Muhteşem bir zaman dilimini yaşayacağız inşallah. Dualarımız her zamankinden daha fazla makbuldür. İbadetlerimiz bütün zamanlardan daha değerlidir. Gözyaşlarımız kesinlikle başka zamanlarda olmayacak kadar mübarektir. Aziz, mümin, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kardeşlerim, Allahu Teala'ya iman ediyoruz. Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyoruz. Eğer bu imanımızda samimi isek, inşallah öyleyiz. Ramazan'da duanın, Ramazan'da ibadetin, Ramazan'da gözyaşının daha değerli olduğuna inanıyorsak eğer, bu inançta da samimi isek eğer, o zaman bu samimiyetimizi %100 sağlıklı sonuç verecek bir teste tabi tutabiliriz. Eğer ibadetlerimizin, tövbemizin, duamızın, gözyaşımızın diğer hiçbir zamanda olmayacak kadar değerli, etkili olduğuna inanıyorsak, o zaman umudumuzun da hiçbir zamanda olmadığı kadar canlı, hareketli ve bizi rahatlatıcı olması gerekir. Hem bu ayda, Ramazan ayında Allah tövbeleri daha çok kabul ediyor, hatta tam kabul ediyor, ibadetleri daha çok kabul ediyor, 1'e 1000 veriyor, dua çok değerli diyeceğiz. Hem Ramazan'dan önceki umutsuzluklarımız devam edecek. Ben Ramazan'a 5 gün kala veya 10 gün kala veya bir ay kala hayattan, hastalık şifasından, fakirlikten kurtulmaktan, işle ilgili stresten, aileyle ilgili huzursuzluktan, çocuklarla ilgili endişelerden, Ramazan'a bir ay kala kendimi test ettiğimde, mesela 100 üzerinden 45'lerde görüyordu isem kendimi, eğer Ramazan'ın 10'u geldiğinde bunu 80'lere 90'lara çıkarmadıysam, ey mümin kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ne buyurduysa %100 o doğrudur, haktır diye iman edenler. O zaman Bu ayda Allah'ın tövbeleri, ibadetleri, duaları, gözyaşlarını daha çok kabul ettiğine imanımıza kendimiz inandık mı acaba? Hem bu ayda 1 lira veren 1000 lira vermiş gibi olur diye inanacağız. Hem bu ayda tövbe edeni Allah kapısında daha çok kabul ediyor diye inanacağız. Birisi dese ki, yok canım Ramazan'la Şubat'ın ne farkı var? Tövbe ikisinde de aynı dese birisi, böyle bir cahilce söz söylese, onu olabilir seninki de görüştür diyebilir miyiz? Estağfurullah deriz. Sen ne diyorsun ya? Cehennemden kurtulma ayıdır bu ay. Hafif dilini oynasa tövbe ettim diye Allah kabul edecek. Peygamberi böyle söylüyor. Orucu anlatan ayetten önce Allahu Teala Bakara suresinde وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ اِلَى نِسَائِكُمْ Sadakallahul azim buyuruyor. Ramazan'dan, orucundan bahsederken, Ramazan'ın gündüzü ve gecesinden bahsederken araya bir ayet koymuş Allah. Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım sana beni sorarlarsa, Rabbimiz Allah bize nasıl bakıyor derlerse, فَاِنِّي قَرِيبٌ, ben onlara yakınım. Ucibu da'vete da'i, bana el açıp dua edenin duasını duyarım. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Yollarını bulmak istiyorlarsa onlar da bana gelsinler. Ey la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip Kur'an'ı göğsüne yapıştıran ümmetin insanları, eğer Ramazan'da bu Allah'a oruç tutmadı isek, bu Allah için evlerimizde teravih kılmadı isek, elimizi açtığımız Allah bu Allah değil idiyse, biz yanlış yoldayız. Eğer Ramazan'da oruçlarımız, zekatlarımız, sadakalarımız, fitrelerimiz ve diğer vesaire ihsanımız çok büyüdü diye inanıyor da, Ramazan'dan 20 gün önceki umut oranımızı hayattan, sağlıktan, belaların definden, huzursuzluklardan, aile geçimsizliklerinden, maişet sıkıntısından, stresten, psikiyatrik vakalardan vesaireden düzelmeye yönelik, daha iyiye gitmeye yönelik umudumuz hiç değilse 2'ye, 3'e katlanmadı ise, ey ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, silkin ve kendine gel, yanlış yoldasın. Şu muhteşem Ramazan, şu Allahu Teala'nın her gecesinde sayısını sadece kendisinin bildiği kadar çok kulunu en derin bataklıklarda oldukları halde alıp da rahmetiyle yıkayıp temizleyerek cennetlik kulu arasına getirdiği şu mübarek Ramazan ayı, bizi cehennemden kurtulma olarak müjdelediği halde 3 kuruş etmez, 3 gram gelmez bir sıkıntıya karşı umut doldurmuyorsa yanıldık biz. Demek ki bizim bünyelerimiz o zaman cennete girsek bile maişet derdiyle yoğrulacak maazallah. Yani olsa öyle bir şey. Cennet bile bizi rahat ettirmeyecek demek ki. Çünkü Ramazan dünyanın cennet provasıdır. Dünyada cennet olsa Ramazan'daki kadar olur. Duyuyor gibi kulağım şu anda. Hoca sen bilmiyorsun. Neyi bilmiyorum? Bizim sıkıntımızı, hastalığımızı, dertlerimizi, ödeme takvimimizi bilmiyorsun. Vallahi bilmiyorum. Ama Allah'ı biliyorum. Allah'ı biliyorum. Ve o Allah'a hakkıyla iman eden ve benim peygamberimin de sallallahu aleyhi ve sellem dedesi olan İbrahim'i biliyorum. O İbrahim aleyhisselam ateşin ortasına atılırken bile Allah ile beraber olduğu için aklı ateşi değil serin bir gül bahçesini gördü. Allah da ona ateşi gül bahçesine çevirdi. Ben bunu biliyorum. Evet, senin çocuklarınla dertlerini bilmiyorum. Bilemem de. Ama bir şeyi daha biliyorum.
Sen Allah ile bağlantı kurup, bedenin evde, kalbin ve ruhun göklerde, semavatta meleklerle dolaşıyor olsaydı, takılıp kalmayacaktın o mini sıkıntılarına. Sana göre evrensel bir sıkıntı. Ama Nuh aleyhisselamın da çocuğu vardı. Lut aleyhisselamın da sorunlu eşi vardı. Ama evrensel hale getirmedi dertlerini. Delirtmedi onları dertleri. Sadece peygamberler değil şüphesiz. Allah'ın nice kulları var.